Merhaba, hoş geldiniz Bycasus kanalına. Bu videomuzda sizlerle düşük sistemli oyunları tartışacağız. Ayrıca burada iki tane daha liste hazırladım. İki tane listede de birisi yüksek, birisi orta düzeyli olmak üzere iki tane listemiz var. Çok kabarık bir liste ve bunları ayrı ayrı videolarla sizlerle paylaşacağım. Şimdi düşük sistem var. Düşük sistemde fazla oyun maalesef çıkartamadım ama yüksek ile ortada çıkarttım. Çünkü yüksekte oynayamadıklarım var. Orta sistemler, düşük sistemler de orta sistemli de olabilir. Yani yanlış kattım olabilir. Bunları deneyin, belki kaldırabiliyor. Yani çok az bir kasmayla kaldırılabiliyorlar. 10.sü Call of Duty 2. Bu gerçekten kulaklık mutlaka takın. Bastı kulaklık olsun. Gerçekten o sesler beni gerçekten çok etkilemişti. Yani bir oyun içerisindeki o hissiyatı, aksiyonunu vermişti. Korkmuştum ya. Gerçi 13 yaşında falandım. Ve hani ciddi anlamda söylüyorum. Benim haz içerisinde oynadığım bir oyun olmuştu. Call of Duty 2 World War'ı anlatıyor sanırım. GTA 3 var 9. sıramızda. GTA 3'ü ben bitirdim, oynadım. Düşük sistemli olduğu için. Benim de bilgisayarım, eski bilgisayarım kaldırıyordu düşük sistemde. Şimdi biraz da orta yüksek arasında bir bilgisayarda sahibim. GTA 3'ü oynayın. Zevkli. Gerçekten hani hayal gücünüz çok yüksek ve çok zevkli olabiliyor. 8. korku oyunu. Şimdi farklı farklı türler yaptım. Çünkü herkesin zevki aksiyon olmaz ya da açık dünya olmaz. Burada karışık yaptım. Five Nights at Freddy's oyunu. Bu oyun korku oyunu. <laughs> Eğer ailenizle, arkadaşlarınızla eğlenmek istiyorsanız bu oyunu mutlaka oynayın derim. Umarım da kaldırır bilgisayarınız. Yedincisi Among Us. Şu aralar çok popüler bir oyun. Hala günümüzde belli düzeyde Discord serverlarında oynanabilen ve çok da sevilen bir oyun. Altıncısı biraz orta ile düşük arasında bir sistem. Ben düşük bilgisayarımda oynamıştım. Hatta 2.20 idi yani 2.CZM 30 CZM'e sahiptim. Call of Duty Modern Warfare 4. Bu oyun azıcık kasıyordu bende. Ama oynuyordum be. O zevki vermişti. Call of Duty Modern Warfare 4. Hani Call of Duty Modern Warfare serilerinin hatta en güzellerinden olabilir. Hani ciddi anlamda hem gerçekçilik, grafik demiyorum. Hikaye bakımından çok beni etkilemişti Call of Duty Modern Warfare 4. Bunu da kulaklık takaraktan böyle bastı bir kulaklıkla oynayın. Çok zevkinize gidecek bir oyun. Beşincisi Battlefield 2. Ben bu oyunu çok seviyorum. Hatta yani düşük sistem ve yüksek sistem olmak üzere 2, 2, 3 hatta orta 3 tane farklı grafik seçenekleri veriyor sizlere. Battlefield 2 ben online oynamıştım. Korsan bir serverda. <laughs> Yani bunu araştırırsanız bulabilirsiniz Battlefield 2'yi nasıl online oynayabileceğinizi ama satın almadan da oynayabilirsiniz böyle. Çok zor. Çünkü tekrar indirmem gerekmişti Battlefield 2. Çok güzel bir oyun. Ben gerçekten çok tavsiye ederim. Hani şu an anlatırken bile oynamak istedim. Hem tank hem uçak hem de kara savaşları olmak üzere 3 farklı deniz bir de var. Bu savaşları birbirinden ayıran harika bir savaş oyunu. Ve dördüncü de benim futbol sever izleyicilerim PES 13. PES 13 aslında ne kadar çok böyle yüksek bir sistem gibi gözükse de öyle değil. Yanlışım yoksa 500 MB'lık ekran kartları ve 2.20 CZM, 30 CZM'e yakın işlemcilerle oynatılabilir bir oyun PES 13. Ve ben hani bunu 2 sene oynadım arkadaşlarımla. Çok da zevkli oluyor. Üçüncüsü Minecraft. Minecraft'ı bilmeyen yoktur ama ben yine de ekledim. Zaten burada bilinmeyenleri söylemeye çalışıyorum ama Minecraft yine de söyleyeyim, belki bilmeyen olursa online olarak oynayabileceğiniz açık dünya oyunlarından birisi. Grafik olaraktan çok düşük bir sisteme sahip olan herkes bence oynayabilecek durumda. İkincisi Counter Strike 1.6, CSGO oynamak isteme, CS 1.16 aslında böyle okunuyor. CSGO oynayamayanlar için bunu söylüyorum. Bunu oynayın. Gerçekten güzel bir oyun. Ve birinci sırada da Age of Empires 2 var. Age of Empires 2 de strateji oyunu. Strateji oyunu olup oynayabileceğiniz gerçekten kral oyunlardan birisi. Bunu büyük abilerim bilir, küçükler bilmese de ben hala oynuyorum. 13 yaşımdan beri oynuyorum. Age of Empires 2'nin strateji bakımından çok güzel. Hamachi ile de kurup oynayabilirsiniz ya da Steam'den satın alıp oynayabilirsiniz Age of Empires 2'yi. Definitive Edition'la karşılaştırmayın. Sakın, bu normal 2 Edition olanı değil, Age of Empires 2 olanı. Bunu oynayın. Oynayabileceğiniz güzel oyunlardan birisi, düşük sistemli olup size zevk veren, iki kat zevk veren oyunlardan birisi. Ben Volkan Baycasus, kanalına abone olaraktan yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Yakında orta sistemli ve yüksek sistemli olmak üzere iki farklı listeyle karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Join the army of the shadows, going harder. We are more than numbers, standing in their shade.